Özel Kural Okulları YouTube kanalından herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimiz arkadaşlar tarih dersi 11. sınıf 1. ünitemiz olan Değişen Dünya Dengeleri Karşısında Osmanlı siyasetine değineceğiz arkadaşlar. Yalnız başlamadan önce arkadaşlar 17. yüzyıl siyasi ortamında Osmanlı Devleti'nden biraz bahsedelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti arkadaşlar Osman Gazi ile bağımsız bir beylik haline geldi. Orhan Gazi ile devletleşti. 1. Murat zamanında ise kurumsallaştı arkadaşlar. 2. Murat ile beraber ise arkadaşlar Balkanlarda hakimiyet kurmaya başlayan Osmanlı Devleti Fatih Sultan Mehmet zamanında da arkadaşlar İstanbul'un ele geçirilmesiyle de cihan-ı şumul bir hal almaya başladı. Cihan-ı şumul dediğim yani imparatorluk haline, evrensel bir hale gelmeye başladı sevgili arkadaşlar. Şimdi Yavuz Sultan Selim döneminde ise arkadaşlar Orta Doğu'ya, Kanuni Sultan Süleyman döneminde ise Avrupa'ya hakim olmuştur. 3. Murat döneminde ise arkadaşlar Doğu'da en geniş sınırlarına ulaşacaktır. Osmanlı Devleti arkadaşlar 16. yüzyılın sonlarına doğru Batı'da Avusturya, Doğu'da ise arkadaşlar Safevilerle mücadele edecektir. Bu mücadeleler arkadaşlar iç isyanlar, değişen ticaret yollarının Osmanlı ekonomisine olumsuz etkileri ve orduda düzenin bozulması gibi sebeplerden dolayı arkadaşlar 3 kıtaya yayılmış topraklarında merkezi otoriteyi kaybetmesine neden olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir haritamız olacak arkadaşlar. Kanuni dönemini yansıtan bir haritamız olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar dedi ki 16. yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı Devleti, bakın bu Kanuni dönemini yansıtan bir harita. Şu sarı alanlar arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman'la beraber Osmanlı sınırlarını gösteren bir haritadır arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Biz dedik ki 16. yüzyılın sonlarına doğru ne dedik? Doğuda Safevilerle, Safeviler dediğim hemen diğer ismiyle arkadaşlar İran, hemen şu coğrafya. Batıda ise arkadaşlar hemen kiminle mücadelelere girişecektir arkadaşlar? Avusturya ile mücadeleye girecektir. Devamında ise arkadaşlar şimdi Osmanlı Devleti'nin bu dönemde bazı devletlerle olan münasebetleri olacak. Yani bu bahsettiğimiz dönemlerde arkadaşlar savaşlar artacaktır.
Şimdi arkadaşlar bu dönemde neden Safevilerle savaşıldı ya da neden Avusturya ile savaşlar başladı, ona biraz değinelim. Arkadaşlar Safeviler dediğimiz hemen İran coğrafyasında arkadaşlar kurulmuş bir devlettir. Hemen şu doğu bölgesinde arkadaşlar Şiilik propagandasını yaymaya çalışacaklardır. Yani bu bölgeler arkadaşlar kendi hakimiyetlerini aşılamaya çalışacaklardır arkadaşlar. Tabi bu durumda arkadaşlar Osmanlı ve Safeviler arasında şiddetli savaşlara, çarpışmalara sebebiyet verecektir arkadaşlar. Avusturya'ya baktığımız zaman ise arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman zamanında Mohaç Meydan Muharebesi ile arkadaşlar Osmanlı-Avusturya ilişkileri başlayacaktır. Ya da Avusturya'nın diğer bir ismi de arkadaşlar Habsburg Hanedanlığı'dır. Yani bu Avusturya'yı yöneten sülaleye, hanedan arkadaşlar biz Habsburg Hanedanlığı diyoruz. Şimdi Osmanlı ile Avusturya arasındaki bu dönemde yaşanan çatışmaların temel sebebi arkadaşlar Macaristan topraklarıdır arkadaşlar. Çünkü Avusturya arkadaşlar dediğimiz ülke, bölge hemen Macaristan'ı arka bahçesi olarak görmektedir. Tabi Kanuni Sultan Süleyman zamanında da arkadaşlar Osmanlı'nın gücünü pekiştirmek ve Orta Avrupa'ya hakim olmak amacıyla arkadaşlar Macaristan üzerine bir sefer düzenlenecektir. Yapılan Mohaç Meydan Muharebesi ile arkadaşlar hemen Macaristan toprakları kısa bir süre içerisinde ele geçirilecektir sevgili arkadaşlar. Hemen şurada arkadaşlar Moskova tarafı dediğim hemen şu bölgede Rusya bulunmakta. Arkadaşlar Rusya dediğimde günümüzdeki güçlü Rusya aklımıza gelmesin. Nasıl bir Rusya ile karşı karşıyaydık arkadaşlar? Hemen burada küçük küçük beyliklere, knezliklere bölünmüş bir Rusya'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani Rusya'nın tek başına Osmanlı ile savaşabilecek gücü yoktu. Kesinlikle bu mümkün değildi. Zaten tek başına da Osmanlı'nın karşısına çıkamıyordu. Çıkmamasına rağmen de arkadaşlar Rusya'nın bazı politikaları vardı. Klişeleşmiş politikalar. İşte neymiş? Hemen şu Karadeniz kıyılarını ele geçirme. İşte buradan İstanbul boğazlarını ele geçirip hemen burada Akdeniz'i ele geçirme, yani sıcak denizlere inme isteği. Onun dışında hemen şu bölgede arkadaşlar Türkiye Cumhuriyetleri şu bölge Orta Asya taraflarını ele geçirme düşüncesi arkadaşlar. Yine ilerleyen dönemlerde Rusya ile Osmanlı Devleti'ni arkadaşlar karşı karşıya getirecektir. Şimdi şurada bir Rodos adası var arkadaşlar. Hemen şurada. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Rodos ele geçirilince arkadaşlar buradaki korsanlar, şövalyeler işte şu hemen Akdeniz'in ortasında kilit konumunda bulunan Malta adasına kaçacaklardır sevgili arkadaşlar. Tabi bu da diyoruz ki Akdeniz'in kilidi konumunda olan bir ada devletidir arkadaşlar. Dünyanın en korunaklı doğal limanlarına sahip, aynı zamanda korsanların ve şövalyelerin bulunduğu bir adadan bahsediyoruz. Yani bu durum arkadaşlar Akdeniz'de bir tehlike teşkil etmektedir. Fakat Osmanlı buraya seferler düzenlese de arkadaşlar maalesef bunlar başarısız olacaktır arkadaşlar. Şimdi bahsettiğimiz ortam bu şekildedir arkadaşlar. Detaylı bir şekilde şimdi konu başlıklarımızı, bu sadece benim harita üzerinde anlattığım bir özet arkadaşlar. Sizin de görmeniz açısından bakın Osmanlı'nın hükmettiği topraklar hemen 4 kıtada arkadaşlar topraklara sahip. Bakın burada Balkanlar, Avrupa, işte Anadolu, Ön Asya, burada Afrika kıtalarını içine alan arkadaşlar büyük bir hakimiyete sahip olan bir devletten bahsediyoruz. Şimdi konumuza devam edelim arkadaşlar. Daha derinlemesine işte Avusturya'dan bahsettik arkadaşlar. Mohaç Meydan Muharebesi'nden bahsedeceğiz. Ta ki Zitvatorok Antlaşması'na kadar giden sürece kadar konu anlatımımız bu şekilde devam edecek. Evet, başlayalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Burada 17. yüzyıl siyasi ortamında Osmanlı Devleti'nden zaten bahsettik arkadaşlar. İşte Osmanlı Devleti dedi ki 16. yüzyılın sonlarında doğuda Safevilerle yani İran'la, batıda ise arkadaşlar Avusturya'ya sonu gelmez savaşlara dahil olacaktır arkadaşlar. Tabi bu savaşların belli sebepleri vardı. Biz bahsederken Avusturya ile Osmanlı arasındaki savaşların yapılmasının sebepleri arasında dedik ki arkadaşlar Orta Avrupa hakimiyetini sağlamaktır. Yani Macaristan topraklarının hakimiyetidir, güç hakimiyetidir diyebiliriz. Doğuda ise arkadaşlar İran'ın Şiilik propagandası yapması, işte İpek Yolu üzerinde hakimiyet kurması gibi veyahut da Osmanlı şehzadelerini yönetime karşı kışkırtması gibi faaliyetlerden dolayı arkadaşlar sürekli Osmanlı ve İran arasında savaşlara sebebiyet verecektir. Şimdi Osmanlı-Avusturya mücadelesine bakalım. Bakın dedi ki Avusturya'yı yöneten ailenin ismi neydi arkadaşlar? Habsburg ailesi ya da hanedanlığı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar 1526 yılında Kanuni Sultan Süleyman Macaristan'ı ele geçirmesiyle arkadaşlar Osmanlı-Avusturya mücadelesi başlayacaktır. Mohaç Meydan Muharebesi önemlidir arkadaşlar. Dünyanın en kısa süren meydan savaşlarından bir tanesidir arkadaşlar. Bu savaşla beraber arkadaşlar 2 saatlik kısa bir süre içerisinde Kanuni Sultan Süleyman zamanında arkadaşlar Macaristan'ın tamamı ele geçirilecektir. Bu savaş sonucunda arkadaşlar Avusturya ile Osmanlı arasında İstanbul Antlaşması imzalanacaktır ve bu dönem savaşları kapanacaktır arkadaşlar. Şimdi bu İstanbul Antlaşması dediğimiz antlaşma arkadaşlar çok önemlidir. Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki hakimiyetini pekiştiren, Osmanlı'nın üstünlüğünü Avrupa'ya ve Avusturya'ya kabul ettiren bir antlaşmadır arkadaşlar. Yalnız bu barış dönemi arkadaşlar Kısa süreli olacak çünkü 1593 yılında Orta Avrupa hakimiyeti için tekrardan yine çetin savaşlar başlayacaktır arkadaşlar. 1596 yılında Haçova Meydan Savaşı ile arkadaşlar başlayan savaşlar Zitvatorok Antlaşması'na kadar devam edecektir. Şimdi bu antlaşmalardan bahsederken arkadaşlar bir de detaylı bir şekilde görelim sevgili arkadaşlar. İstanbul Antlaşması'ndan bahsettik. Şimdi İstanbul Antlaşması'nda kazanan taraf Osmanlı olacağı için arkadaşlar Osmanlı'nın şartları geçerli olacaktır. Yani Avusturya Macaristan üzerindeki veraset iddialarından vazgeçecek. Biz ne dedik arkadaşlar? Avusturya Macaristan topraklarını kendi arka bahçesiymiş gibi görüyor. Tabi Osmanlı buna müsaade etmeyecek ve Avusturya bir süreliğine, kısa bir süreliğine bu Macaristan macerasından vazgeçecektir. Çünkü yenilen taraf olmuş. Diğer antlaşmanın maddesine bakalım arkadaşlar. Avusturya Arşidükü, yani Arşidük dediğim kral diyorum arkadaşlar. Avusturya Arşidükü Osmanlı Vezir-i Azamına eşit sayılacaktır. Bakın burası çok önemlidir arkadaşlar. Siyasi üstünlükle beraber protokol üstünlük de sağlanmış. Diyor ki Avusturya kralı Osmanlı padişahı olan Kanuni'ye eşit değildir. Kanuni'nin vezir-i azamına yani İbrahim Paşa'ya denk sayılacaktır arkadaşlar. Protokol bakımından da bir üstünlük olduğunu görüyoruz. Ama bu antlaşma arkadaşlar Zitvatorok Antlaşması'yla bitecektir. Neden? Çünkü şartlar tam eşit seviyeye getirilmeye çalışılacaktır. Mesela Zitvatorok Antlaşması'na bakalım. Diyor ki Avusturya Macaristan toprakları için Osmanlı'ya ödediği vergi kaldıracak. Avusturya bir defaya mahsus olmak üzere arkadaşlar Osmanlı'ya 200 bin duka vergi verecek, yani altın. Bakın bu şart değişecektir arkadaşlar. Hemen şurada belirteyim. Diyor ki Avusturya kralı Osmanlı padişahına denk sayılacaktır arkadaşlar. Bu da karşımıza mütekabiliyet ilkesini ortaya çıkaracaktır arkadaşlar. Mütekabiliyet dediğim arkadaşlar iki devletin, iki padişahın vesaire bir konuda mutabık kalması. Yani eşit sayılması, karşılıklı denk olma anlamına gelir arkadaşlar. Aynı zamanda bu bir diplomatik kavramdır. Yani devletler arası ilişkilerde arkadaşlar maruz kalınan davranışa aynı şekilde karşılık verme prensibidir. Kısacası mütekabiliyet ilkesini, ilişkisini unutmuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Osmanlı Safevi ilişkilerinden bahsettik arkadaşlar. Hemen tekrar haritamız üzerinden de gösterelim. Safeviler dediğimiz coğrafya arkadaşlar hemen İran'ın kendisinden aslında bahsettiğimiz, yani aynı zamanda da İran coğrafyasında kurulan bir Safevi devletinden bahsediyoruz. Hemen doğu komşumuz. Şimdi Safevilerle nasıl ilişkilerimiz var ona bakalım arkadaşlar. 1502 yılında arkadaşlar Akkoyunlu Devleti'nin yıkılmasından sonra İran coğrafyasında Safeviler etkili olmaya başladı. Şimdi Safevilerin dedik ki arkadaşlar Osmanlı şehzadelerini kışkırtması, İpek yolunu hakimiyetini elinde tutmaya çalışması, Batılı devletlerle arkadaşlar Osmanlı aleyhinde ittifaklar kurması, Türkmenler üzerinde Şiilik propagandası yapması vesaire gibi sebeplerden dolayı İran'la Osmanlı arasında uzun süren savaşların başlamasına sebebiyet verecektir. Şimdi burada 3. Murat döneminde başlayan Osmanlı Safevi Savaşları 4. Murat'ın arkadaşlar Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı imzalamasına kadar devam edecektir. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Kasr-ı Şirin Antlaşması'nda Osmanlı-İran sınırlar neresi olacaktır arkadaşlar? Günümüzdeki Zagros Dağları olacaktır. Ve hala günümüzde Türkiye-İran sınırları arkadaşlar 4. Murat'ın belirlemiş olduğu sınırlara göre hala devam etmektedir. Şimdi devam ediyoruz. Bu dönemde yapılan savaşlar sonucunda 4 antlaşma imzalanacaktır. Bunlar Ferhat Paşa, Nasuh Paşa, Serav Antlaşması ve Kasr-ı Şirin Antlaşmaları olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu antlaşmaların içeriğine bir tek tek bakalım arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Ferhat Paşa Antlaşması ile arkadaşlar 3. Murat zamanında yapılan bir antlaşmadır. Osmanlı Devleti bu antlaşma ile doğuda en geniş sınırlarına ulaştı. Nasıl ulaştı arkadaşlar? İşte Tebriz, Dağıstan, Şirvan, Karabağ gibi bölgeler Osmanlı'nın eline geçince arkadaşlar Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlarına ulaşacaktır. Nasuh Paşa Antlaşması ile 1. Ahmet zamanında imzalanan bu antlaşma ile arkadaşlar Osmanlı Devleti, bakın Osmanlı Devleti Ferhat Paşa Antlaşması ile aldığı yerleri İran'a geri verecektir. Nereleri almıştı arkadaşlar? Hemen bu bahsettiğimiz bölgeler Nasuh Paşa Antlaşması ile tekrardan İran'a kaptıracağız arkadaşlar. Yalnız Osmanlı ilk defa bu antlaşmayla arkadaşlar toprak kaybı yaşayacaktır. Ferhat Paşa Antlaşması ile tekrar ediyoruz. Doğuda en geniş sınırlarına ulaştı. Nasuh Paşa Antlaşması ile de arkadaşlar Osmanlı Devleti ilk defa Doğu bölgesinde toprak kaybı yaşayacaktır. Ama şunu da unutmuyoruz. İran Osmanlı'ya her yıl 200 deve yükü ipek verecektir. Yalnız İran'ın bu vergiyi zamanında ödememesi ve eksik bir şekilde ödemesi yine Osmanlı ile İran arasında savaşlara sebebiyet verecektir arkadaşlar. İran'ın şöyle de bir huyu var arkadaşlar. Ne zaman Osmanlı'nın batıda Avusturya ile veya da başka bir devletle savaştığını hemen gördüğü zaman bunu fırsata çevirip hemen arkasından Anadolu topraklarına, Doğu topraklarına saldırmaya çalışacaktır. Serav Antlaşması'na bakalım arkadaşlar. Dedi ki arkadaşlar İran Nasuh Paşa Antlaşması'na 200 deve yükü ipek verecekti. Yalnız bu vergisini vermediği için arkadaşlar, gereken vergiyi vermediği için 2. Osman İran üzerine sefer düzenleyecektir. Yapılan savaşlar sonucunda da arkadaşlar işte Serav Antlaşması imzalanacaktır. Yani İran'a indirim sağlanacaktır. Yani 200 deve yükü ipek arkadaşlar buradan 100 deve yüküne indirilecektir. Kasr-ı Şirin Antlaşması'nda da dedik ki arkadaşlar Zagros Dağları iki ülke arasında sınır olarak kabul edildi. Günümüz, bakın günümüz Türkiye-İran sınırı hala 4. Murat zamanında belirlenen antlaşmaya göre devam etmektedir. Ha şöyle önemli bir notumuz var arkadaşlar, bunu unutmuyoruz. Osmanlı-İran arasında yapılan ilk antlaşma Amasya Antlaşması'dır. Bakın Kanuni zamanında imzalanan bir antlaşmadır. Son antlaşma ise arkadaşlar 1. Mahmut zamanında imzalanan Kerden Antlaşması'dır. Aslında Kerden Antlaşması da arkadaşlar Kasr-ı Şirin Antlaşması'nın bir devamı niteliğindedir. Yani pek bir fark yoktur. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda karşılaştığı stratejik tehditlere biraz bakalım arkadaşlar. Mesela strateji dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bir tanım olarak bunların tanımlarını zaten açıklamışım. Sizler için böyle bir bakayım. Siyasi bir amaca erişmek için kullanılması gereken askeri yöntem ve araçların tespit edilmesine strateji denir. Tehdit ise arkadaşlar bir ülkenin siyasi rejimini tümden veyahut da topraklarının bir bölümünü veyahut da tamamını işgal edebilecek silahlı gücün varlığına da biz tehdit demekteyiz arkadaşlar. Şimdi bu dönemde Osmanlı-Lehistan ilişkilerine bakacağız. Lehistan dediğim arkadaşlar günümüzdeki Polonya'nın ismi olacaktır. Yani hemen şu Lehistan dediğim yer arkadaşlar şöyle şu bölge. Yani Lehistan topraklarına baktığımız zaman şöyle biraz yakınlaştırayım arkadaşlar, siz de görün. Lehistan topraklarına baktığım zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Baltık Denizi'ne açılan kapısı konumundadır arkadaşlar. Yani stratejik bir öneme sahiptir. Aynı zamanda Avusturya ve Rusya arasında arkadaşlar bir tampon bölge konumundadır. Osmanlı'nın da arkadaşlar hedeflerinden bir tanesi de Baltık Denizi'ne ulaşmadır. Tabi önündeki engel de kim olacaktır arkadaşlar? Lehistan dediğimiz yani günümüzdeki Polonya devleti olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakalım. Lehistan ile ilgili şunu diyeceğiz. Osmanlı Devleti ilişkileri arasında arkadaşlar 2. Murat zamanında başlar. Yani Osmanlı ile Lehistan'ın ilişkileri 2. Murat zamanında başlayacaktır. Lehistan arkadaşlar Osmanlı'nın Baltık Denizi'ne olan kapısıydı arkadaşlar. Aynı zamanda tampon bölge konumundaydı dedik. Zaten harita üzerinde de belirttik sevgili arkadaşlar. 2. Osman 1621 yılında Lehistan üzerine sefer düzenlemişse de arkadaşlar pek başarılı olamadı. 2. Osman zamanında Hotin seferi düzenleniyor arkadaşlar. Hatta bu seferin başarısız olmasının sebebi de Yeniçerilerin göstermiş olduğu düzensiz hareketlerdi arkadaşlar. Hatta hemen bu savaştan döndüğünde de genç Osman yani dediğimiz 2. Osman arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmaya çalışacaktır. Tabi bunu canıyla ödeyecektir arkadaşlar. Bu da önemlidir, bunu da unutmuyoruz. Devam ediyoruz. 1672'de Lehistan arkadaşlar Rusya'dan aldığı destekle Osmanlı himayesindeki Ukrayna'ya saldıracaktır. Hemen harita üzerinde şöyle Ukrayna'yı da göstereyim arkadaşlar. Ukrayna dedim arkadaşlar hemen şu bölgededir. Bu Podolya, Akirman vesaire tarafında şu bölgeleri arkadaşlar ne diyoruz? Ukrayna diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle haritadan göstereyim. Hemen o taraflarda. Evet.
Ukrayna'ya saldıracaktır arkadaşlar. Tabi o bahsettiğim Ukrayna toprakları da arkadaşlar Osmanlı'nın elinde olan topraklardır. Yapılan savaş sonucunda da arkadaşlar Podolya bölgesindeki Kamaniçe Kalesi Osmanlı tarafından ele geçirilecektir. Bu durum sonucunda karşısında ise Lehistan barış imzalamak zorunda kalmış. Bunun sonucunda da Bucaş Antlaşması imzalanacaktır arkadaşlar. Bucaş Antlaşması dediğim Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlarına ulaştığı antlaşmadır. Doğuda ise biz ne dedik? Ferhat Paşa Antlaşması dedik. Bakın unutmuyorsunuz. Doğuda İran ile arkadaşlar ne dedik? İmzalanan antlaşma hangisiydi? Ferhat Paşa. Osmanlı Devleti dedik arkadaşlar Ferhat Paşa Antlaşması ile doğuda en geniş sınırlarına ulaştı. Bucaş Antlaşması ile arkadaşlar Osmanlı Devleti batıda en geniş sınırlarına ulaştı. Bucaş Antlaşması ile Osmanlı Devleti hangi bölgeleri aldı? Podolya bölgesi Osmanlı'da kalacak dedik. Ukrayna Osmanlı egemenliğindeki Kazaklara verilecek. Lehistan yani Polonya Osmanlı'ya 200 bin duka altın vergi verecektir. Yalnız şunu da bilelim arkadaşlar. Komaniçe Kalesi Osmanlı'nın batıda elde ettiği son toprak parçasıdır. Yani doğal sınırlarına artık ulaştı, yani elde ettiği son toprak parçalarından bir tanesidir diyebiliriz arkadaşlar. Osmanlı-Venedik ilişkilerinden bahsedelim. Şimdi Venedik dediğim şöyle bir bakalım. Venedik bir İtalyan şehir devletidir arkadaşlar. Günümüzdeki İtalya'yı siz bir bütün olarak düşünebilirsiniz. Ama o dönem İtalya dediğimiz coğrafyada arkadaşlar şehir devletleri bulunmaktaydı. Yani her şehir aynı zamanda bir devlet arkadaşlar. Şöyle haritadan da yakınlaştırayım sizler için arkadaşlar. Venedik dediğim coğrafya neresi? Hemen şurası arkadaşlar. Yani bir İtalyan şehir devletidir. Akdeniz'e kıyısı var mı? Var. Akdeniz'e kıyısının olması dolayısıyla arkadaşlar Osmanlı'yla ilişkilerinin olacağının bir göstergesi olacaktır. Şimdi Osmanlı-Venedik ilişkilerine baktığımızda arkadaşlar iki devlet için dedi ki stratejik öneme sahip olan Akdeniz'de üstünlük kurma mücadelesiyle başlayacaktır arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet zamanında Venediklere bazı imtiyazlar dediğimiz ayrıcalıklar veriliyor. Fatih Sultan Mehmet'in bunu vermesinin sebebi ise arkadaşlar Batı'da işte Avrupa'da Osmanlı'ya karşı oluşabilecek bir Haçlı ittifakına, bir saldırıya karşı Venediklerin o gruba dahil olmasını engellemektir arkadaşlar. Zaten burada da belirtmişiz arkadaşlar. Osmanlı-Malta ilişkileri. Malta dediğimiz arkadaşlar şöyle harita üzerinde göstereyim. Hemen Akdeniz bölgesinde yer alan arkadaşlar, Orta Akdeniz'de hemen Akdeniz'in kilidi konumunda olan bir ada ülkesinden bahsettik arkadaşlar. Hemen dedik ki Rodos'un ele geçirilmesiyle buradaki şövalyeler, korsanlar Malta adasına kaçtı ve burada arkadaşlar Osmanlı için bir tehlike teşkil etmeye başladılar. Osmanlı burayı ele geçirmeye çalışmışsa da bir türlü başarılı olamayıp geri çekilecektir arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Osmanlı-Rusya ilişkilerinden de bahsederken arkadaşlar zaten size bahsettim. Hemen Rusya dediğim işte şu topraklarda arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Knezlikler dediğimiz ya da bizim değişimizle arkadaşlar küçük küçük beyliklerden oluşan Rus knezliklerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Rusya'nın Osmanlı'ya tek başına saldırabilecek gücü yoktu. Çünkü Osmanlı gücünün zirvesinde olan bir devletti arkadaşlar. Rusya'nın temel hedefi neydi? İşte bu Karadeniz kıyılarını ele geçirme, oradan boğazlara inip işte sıcak denizler dediğimiz Akdeniz'de üstünlük kurma mücadelesiyle sonucunda arkadaşlar Osmanlı ve Rusya arasında da böyle savaşlar başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bahçesaray Antlaşması ile arkadaşlar Bahçesaray Antlaşması Osmanlı ile Rusya arasındaki ilk antlaşmadır. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Ya da diğer ismiyle Çehrin Antlaşması'dır. Bir tane notumuz var burada, çok önemli arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Sınavlarda da karşımıza çıkabilir. 18. ve 19. yüzyıllarda Osmanlı'nın en fazla savaştığı devlet hangisidir? Rusya'dır diyeceğiz arkadaşlar. 1662-1664 Osmanlı-Rus savaşlarına bakacağız arkadaşlar. Bunu da önümüzdeki dersimizde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda bu konuyu anlatacağız, işleyeceğiz hep beraber arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.